Yaz tatili boyunca her istediğimi yapan aileme küçük ellerimle kendimce büyük bir kahvaltı hazırlamak istedim. Baktım bizimkiler uyuyor, önce kumbaramı patlattım. Hala uykum var ama onlar uyanmadan da dönmem lazım. Uykumu açmak için çeşmede yüzümü yıkadım. Sonra düştüm yollara. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Fırının bekçisine selam verip içeri girdim. Mis gibi kokular beni iyice acıktırdı. Ekmekleri, simitleri hemen kaptım. Fırından çıkar çıkmaz ablanın köyden getirdiği domatesler gözüme çarptı. Şimdi kahvaltıda ne yapacağımı buldum. Bu ekmeğin köşesine dayanabilen var mı? Yorumlara bekliyorum. Ekmeği bitirmeden çok şükür eve geldim. Menemen için sebzelerimi güzelce yıkayıp hazırladım. Soğanlar çok gözümü yaktı. Resmen ağladım. Domatesleri koyarken de iyi yağ sıçratmışım. İnşallah annem de beni sıçratmaz. Sucukları kestim, zeytinleri hazırladım. Menemenin sebzeleri kısık ateşte pişerken sofrayı kurmaya başladım. İnşallah hiçbir detayı atlamıyorumdur. Domateslerin kabuğunu alıp kaşıkla ezdim. Güzelce karıştırdıktan sonra en eğlenceli kısma geçtim. Yumurta kırmak nedense benim çok hoşuma gidiyor. Sucukları da kızarttığımıza göre şimdi tabakları koyma vakti geldi. Bunları hazırlarken aklıma babamın Antep'ten getirdiği zahter geldi. Zeytinyağı ile karıştırıyoruz, sonra simit banıp yiyoruz. Resmen lezzet bombası. Son eksikleri de tamamladım. Şimdi biraz ortalığı topluyorum. Önce tezgahı sildim, sonra yerleri süpürdüm. Sevindirelim derken üzmek istemeyiz. Tüm hazırlıklar tamam. Şimdi kral ve kraliçeyi çağırma vakti. Ben de onların prensesiyim tabii. Ailecek çok güzel vakit geçirdik. İzlediğiniz için teşekkürler.